Herkese merhaba. Bugün 30 Aralık, yılbaşından bir gün önce. Evvel yani. Neyse. Revani yapacağım yarın için. Şimdi annem şerbetini kaynatıyor tatlının. Bismillah. Bir yumurta kırdık. Aa, keşke bir kase verseydin anne yumurta kabukları için.
Bir şey de şurada koyabilirsin, şurada çöp. Ya da orada bir kase verin koy.
Nereye koyayım? Çünkü yoksa yumurta damlar mamlar.
Tamam. Doğru söylüyor, kokar.
Yani ben her şeyi boşalttım ama.
Al, al. Al şuraya koy.
Heh, teşekkür. Tamam. Bakalım. Bu nasıl yumurta kız?
Ha?
Kız bu niye böyle olmuş bu?
Yumurta öyledir benim. Yapacak bir şey yok.
Bu yumurta biraz böyle kalın içi.
Yumurtadır.
Beyazı herhalde şeymiş.
Ben tepsime bir soğurayım da kurutayım ki tatlı yapmak için.
Vay hoca.
Ne oldu?
Heh, tamam, giriyordu az kalsın ama kurtardım gibi. Şimdi arkadaşlar benim elim temiz. Şöyle bir bakacağım. Bir şey olmaz. Elimi koydum. Ama yıkayacağım şimdi elimi. Bir spatula şeyle de bakayım. Çırpıcıyla da bir bakayım. Annem de olmazsa bir baksın kabuk var mı diye ama bence yok hiçbir şey. Hiçbir şey bulamadım.
Bir bakayım.
Sen bak.
Yok anneciğim.
Tamam, ben şimdi elimi yıkayayım. Hani bu kaseyi ne yapacağız? Sen götürdün.
Kase burada olsun, sen yıka.
Tamam.
Ne oldu? Yıkayayım
Okey, ben elimi bir su vurayım. Sonuçta yumurtaya dokunduk.
Yani.
Benim revanimi vallahi yiyen
Bir daha ister diyorsun.
ister vallahi.
Bence de.
Çok güzel oluyor. Hatta kuzenim Mercan abla, benim bir kuzenim var.
İstemeyen de kesin.
O da sormuştu tarifini bir kere.
Sen ne demiştin ya?
Ben dedim ki bul. Bak.
Nefis yemeklere gir bul. <laughs>
Ne yapayım, internetten öğreniyorum. Annem tatlı yapmayı bilmez ki. Ya biliyor artık ama ben bilmeden önce bilmiyordum.
Senin sayende biliyorum. Kız.
Anne ben elimi ne yapayım? Önlüğüme mi sileyim?
Dur sen tuşu benim.
Tamam.
Cancağızım.
Anne şey, okulda ne var biliyor musun?
Ne var? Kağıt var.
Şurada böyle çekici şeyler var.
Tamam.
Şey peçete yeri. Orada çekiyorsun, o güzel aslında.
Tamam.
Lavabonun hemen üstünde ya.
Ne
Elimizi kurutmak için falan.
Bir boşaltmak zorundayım Meryemciğim.
Bir şey değil ya, ne olacak?
Al onu oradan. Boşaltacak şey yapayım.
Yani boşaltabilirsin demek istedim.
Yani öyle bir laf söylüyor ki Meryem bir şey olmaz. Eline bir şey olmaz da pişmez. Pişmesi bilmez yani. Neyse.
Şöyle güzelce çırpalım yumurtamızı.
Allah karnım kurban oldu maalesef.
Ha?
Karnım açım kaldı. Neyse. Sen ne istiyorsan bana söylersin.
Bir şey değil ya, sıkıntı yok. Sen ama bir dakika.
Sen bana söyle ne istiyorsan.
Şimdi sen şerbetini nasıl yaptın?
3 bardak şeker, 3,5 bardak su koydum. Soğuk suyu, ılık suyla yaptım açıkçası.
Mom, is this recording? It is, isn't it?
Ha?
Is it recording?
Yes.
Okay. Ne bileyim, sanki bir ses duydum da.
Ben şey yapayım ya, karıştırayım da.
Şey, kaydetti mi diye sordum da. Şey, ha, 3 bardak şeker, 3,5 bardak su. Sonra limon suyu da damlatacaksın değil mi biraz?
Kaynaktan sonra.
Şu tepe, pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir sere serpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Altınım bozdurayım, nenni de yarim nenni. Gerdana dizdireyim, eski de yarim hani. İpek mendil değilsen, nenni de yarim nenni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. İpek mendil değilsen, nenni de yarim nenni. Şeker ver doldurayım. Ana!
Ne diyorsun kız?
Şekeri ver. Kız buradasın sandım.
Şeker mi vereyim?
Evet. Şimdi cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. İpek mendil değilsen bir bardak.
Bir bardak değil mi aşkım?
Nenni de yarim nenni.
Döküyorum ha.
Cep dolu.
Tamam. Ondan sonra
Cebimde gezdireyim, Eski de yarim hani.
bardak.
Şöyle yumurtamızı güzelce bir çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri. Yoğurt var değil mi anne? Yoksa süt de kullanırız ama yoğurt genelde daha güzel oluyor diye düşünüyorum.
Var, yoğurt var. Yoğurt da var.
Şimdi koymayalım ama.
Biliyorum bebeğim.
Ben kendim de yapabilirim doldurma işlemlerini ama
Yarım bardak şey mi? Yoğurt olacak değil mi?
yok, bir bardak. Aynı süt gibi.
Ha, süt de koyacak biraz.
Yo yo, süt genelde tarifte koymuyorduk ama koymuyorduk.
Emin misin? Tamam.
Hem yoğurt hem süt koymuyoruz.
Biraz
Bir bardak yoğurt. Ama sadece şey yapacağız. Şimdi koymayacağım.
Tamam.
Çünkü biraz şekerli yumurta çırpılsın.
Tamam. Yoğurt.
Kavurma koydum tasa, ağam yar, paşam yar, doldurdum basa basa, hadi gel gel. Doldurdum basa basa, hadi gel gel. Benim yarim çok güzel, ağam yar, paşam yar. Kuş burnunun kurusuydu, gel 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 beriye. Geçti kızlar sürüsü, dolan da gel pencereye. İnşallah yeni yılımız tatlımız gibi güzel, tatlı. Ondan sonra <laughs>
Başka?
mutlu, sağlıklı, bereketli, güzel bir yıl olur.
Açtım. Açtım benim. Bilmiyorum öyle olsa.
Kapanmış arkadaşlar. Yumurtamızı bayağı çırptık. Şimdi şekerle çırpıyoruz.
Şunu açayım, ne vereyim? Gel gel, gel gel, gel. Hadi.
Acaba niye kapandı?
Bilmiyorum ki benim ne.
Yoğurt güzel oldu mu şekerle yumurta, pardon.
No şey, ha o güzel olmuş. Koymuyordu.
Tamam, yoğurdu koyalım bir bardak. Hı.
Tamam.
Tamam.
Bitirdim herhalde. Lazım olursa çağırsın bana. Yağ çıkacak koyacağım herhalde.
Şöyle güzel revanimizi yapıyoruz. Takır tukur ses geliyor, kusura bakmayın ama. Artık acaba sıvı yağ mı? Yasak mı? Anne! Sıvı yağını verecek mi bana? Nerede sıvı yağ?
Aha. Getir de dur.
Tamam. O ne kız?
Şerbet kaynıyor kız. Sana sıvı bardak vereyim.
Evet. Kapat onu anne, şey gelir.
Başka ne vereceğim? Ha.
Kapat onu, ses gelmesin.
Tamam. Bir bardak mıydı?
Sıvı yağı bir bardak mı koyalım, yarım mı?
Bilmiyorum ki ne.
Yarım diyorlar. Bazıları yarım diyor, bazıları
Sanki yarım diyorlardı Meryem.
yarımdan bir tık fazla koyalım. Ya da yarım koyalım.
Diyorsun.
Yarım koyalım, bir şey değil. Geçen kek yaptım arkadaşlar.
Ya kaç bir kaşığı ben gelip koyacağım.
Evet, hiç güzel olmamıştı kekim, değil mi anne?
Evet Meryem öyle olmuş. Sen kaç ben yağ koyacağım da ben bir şey bakıyorum. Ses çünkü.
Okay.
Önce bir su bardağı koyuyor bu kız. Çok da uzun Meryem. Bence bir su bardağı.
Ama doğru şeye bak, tamam mı?
Biliyorum Meryem. Bir su bardağı Meryem.
Tamam.
Ben biliyordum böyle olduğunu, onun için koymadım. Sen yarım deyince yani
Belki ıslak kek tarifiydi o, bilmiyorum.
bir şeyle karıştırdın ama ne bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Tam doldurmamız şart değil çünkü bardağımız biraz büyüktür. Tamam.
Tamam.
Okey.
Şimdi
Tamam. Yarısını geçtim sen.
1,5 bardak sirke. İrmik diyecektim ya, sirke nereden çıktı?
İrmik.
Allah'ım, beynim gitti.
İrmik dedim. İrmik dedim.
Bunu böyle kabarma sonra. Tamam.
Şöyle güzel bir revanimizi yapalım. Revanimizi diyorum. Ha, revani evet.
Bir buçuk bardak mı böyle?
Evet, 1,5 bardak.
Ha, bir yarım koyayım, bir tane de tuzla sıcak. Oldu, çok oldu. Şey koymadık kabartmaya.
Anne onu irmikten sonra kabartma tozunu koyuyoruz. Sonra unu.
Tamam.
Genelde kek yapınca önce kabartma sonra un koyuluyor yani.
Tamam.
İşte bu da öyle. Sanki hiç yapmamışsın gibi.
Tamam, bunu da koydum.
Bir oldu tam değil mi?
Şimdi oldu. Onu şimdi koymuyoruz. Daha fazla tozu koyacak.
Biraz irmik karışsın bence. Kabartma tozunu da koyabilirsin.
Baking powder değil mi?
Baking powder
Yeah. Baking powder. Bir tam şey kaşık koyayım, tatlı kaşığı şey tam toz.
koy.
Benim bak elini ver bir şöyle.
Anneciğim ben biliyorum. Tam sen koy.
No no. Sen bir bak elini ver bak öğrenesin.
Yo arkadaş sen koy, ben biliyorum zaten.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Evet, daha iyi var. Şerbetini kaynattı.
Şerbetimiz herhalde o sırada bitti video.
Ha.
Sen şerbeti anlatıyordun. Ben dedim anne ses mi geldi? Sen dedin yok.
Ben burada değildim belki bilmiyorum. Olabilir şimdi onu koyayım mı?
Buradaydım.
Daha karıştır. Sen bence biraz karıştır.
Tamam.
Ben karıştırayım biraz.
Hepsini. Bir şey değil anneciğim, ben karıştırırım.
Yok sen ortaya karıştırmıyorsun onun için bak ortaya karıştır.
Tamam. Sen git. Sen gitme yani. Burada kalabilirsin ama karışma bana.
Karıştırma şimdi. Yani diyor ki karışma, konuşma, kaytarma ha.
Gözlerim niye kaşınıyor benim?
Ben ne bileyim nereye niye karıştırma. Un. Bir un ne kadar kaç koyuluyordu? Bir bardak, 1,5 bardak.
Un bir bardak anneciğim.
Ben tam bardak doldurmadım ama biraz daha koyabiliriz. Koyuyorum ha. Koyuyor mu?
Tamam. Koy anne.
Karıştır bakarım. Eğer olursa biraz daha verebilirim.
Çok anne. Çok az ama.
Dur ben bir karıştırayım mı? Dur şu un o girince sen yapıyorsun da.
Tam ben anne ben onu da yapacaktım sen.
Kenarlarını şey etmek için değil mi aşkım? Tamam. Az daha mı vereyim onu?
Hayır anne bence yeter. Yani bilmiyorum ama tamam bir tam doldursaydın ki.
Bir tam doldurmadım da onun için diyorum.
Çok az bir şey daha verebilirsin bence.
Tamam. Tamam. Bir karıştır bir bakayım.
Bence yeter anne. Tam kek gibi olmak şey değil.
Yes. Bir bakayım. Bakayım aşkım ne olur?
Bence oldu. Bir dakika canım, bir dakika. Bir dakika. Sabret. Sabreden derviş muradına ermiş.
Annemle güzel bir tatlı yaptık. Daha doğrusu ben yaptım, annem yapmadı hiçbir şey. Şerbeti yaptı geç.
Biraz daha mı kekten daha şey mi olacak?
Anneciğim kek gibi olmayacak bu. Tarifte diyor ya anneciğim bir bardak un, bir bardak un, 1,5 bardak şey revani irmik diye.
Tamam. Tamam. O zaman tam benim işim bitti burada o zaman. Sen karşıya gideceğim ama ben ondan sonra gelip şey yapayım.
Tamam.
Bunları da kaldırayım, derken geçtim. Buradan yer yok.
Tamam.
Yarın ben bu tarafı karşıya.
Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Şu gala taşlı gala, her yanı taşlı gala. İsterim yar gelmeye, gözleri yaşlı gala. Şu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala. Beklerim yar geç gele, gözleri yaşlı gala. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık, bir ayrılık, bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık, bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Şu gala taşlı gala, her yanı taşlı gala. Korkarım yar geç gele, gözleri yaşlı gala. Şöyle kenardakilerini almaya çalışalım. Elim yoruldu kız. Ben de sağlam, solak değilim. Gelebilin. Kaç gündür de uçak şeyleri oluyor arkadaşlar. Uçak kazaları falan oluyor.
Hı, diyorsun. Tamamdır o zaman. Dökeyim aşağıya. Kaba.
Dur. Bence dök. Oldu. Sence oldu mu?
Bence oldu.
Tamam. Şimdi
Birazcık da şeker atalım içine.
Neyi?
Tepsinin altına.
Tepsinin altına şeker atma anne. Tatlı bu zaten.
Kız olsun. Sen ne diyeceksin? Bildiğim bir şey var kız.
Ne varmış bildin?
Yapışmasın diye. Şimdi döküyoruz Meyrem ablanın yaptığı şeyi.
Tamam.
Keki.
Revani.
Revani yaptı kızım.
Çok güzel olacak.
Revani. Revani.
Anne bu isim değil yani yalnız.
Biliyorum irmik tatlısı aşkım.
Ne bileyim yani çocuk çağırın gibi. Bu ne kız? Hamur makinesi işte kullanmıyorum.
Ne yapayım ben? Ben hazır şey sevmiyorum Meyremciğim. Kolum tutmuyor. Bazen çok sert bir hamur olacaksa onu yapıyorum. Yoksa
Bu ne kız? Patates mi bu, domates mi bunun üstündeki?
domates domates. Reklam yapma kız.
Domatesin reklam mı olur?
Ne bileyim. Olur mu? Olur.
<laughs> Domatesin reklamı nereden çıktı acaba?
Benim bir kaşık alayım şuradan biraz. Bayağı şey kaldı. Senin kız yazık.
Tamam. Bu ne kız?
Ne?
Bu ne Allah?
O limon sıkacağım Meyremciğim. Limon sıkacağım değil, limon şeyi.
Allah'ım. Limon şeyi.
Kabı.
Allah Allah, ben hiç duymadım böyle bir şey.
Duydur işte şimdi. Duyarsan olur. Hı.
Sosyetik sosyetik şeyler var mutfakta. Köşede de airfryer var.
Onun için mutfak biraz karışık değil mi?
Yok ne karışık var.
Neyse Meyremciğim. Güzel oldu bence.
Tamam, şimdi fırına gönderiyoruz.
Fırına gönderiyoruz.
Piştiğinde görüşürüz.
Meyrem yaptı. Annesi pişirir. Meyrem pişirir. Meyrem yapar, annesi pişirir. Hamza da yarın gelir aşırır Ali'yle.
Abilerim yiyecek. Yeğenim de yer.
Yarın Hamza ile Ali gelir aşırır.
Yesinler, afiyet olsun. Ben yemeler için yapıyorum zaten.
Kapatacak mı?
Dur kapatalım şimdilik. Görüşürüz. Olmuş. Bayağı soğumuş hatta. Annem şerbetini dökmüş. Şu şekilde olmuş. Baba gösteriyor mu?
Gösteriyor.
Neyse, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni yılınız umarım güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer. Hepimizin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.